Bunu da başlattım. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Aleykümselam abi.
<laughs> Selamünaleyküm demedim ki. <laughs> Olsun, o zaman bir selamünaleyküm diyeyim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam abi.
Burayı da keselim.
Kesin abi. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün Galatasaray hakkında konuşacağız. <laughs> Ya buraları keselim, tamam, sıkıntı yok. <laughs> Şununla başlayalım. Yeni transfer Muhammed miydi? Kim o?
Mustafa Muhammed.
Mustafa Muhammed. Sence nasıl bir oyuncu Safa?
Yani abimiz çok böyle düzgün abim, düzgün bir kardeşimiz. Böyle kalıplı maşallah.
Kaç maç oynadı şu anda?
Şu an 4 müydü 5 mi?
5 Süper Lig maçı oynadı.
Kaç gol attı?
5 gol attı.
Bayağı iyi.
İyi evet.
Bakalım bu iş nereye gidecek?
Bir tane birkaç da direği var. Bayağı direği de var.
Başka transfer var mı şu anda Galatasaray'ın?
Bir yeni gelen Gedson Fernandes hala forma girmeye çalışıyor. Şu an kendini daha gösteremedi ama inşallah forma girerse.
Ama çok kaliteli bir oyuncu abi. Diğeri çok yüksek.
Kim o?
Gedson Fernandes.
Tottenham'dan kiraladı. Çok şey bir oyuncu yani gelecek vaat eden bir oyuncu abi.
Şu anda peki ligdeki durum ne?
Biz lideriz abi.
Lider miyiz? Vay, çok iyi ya.
Lideriz abi.
Bu arada ben de Galatasaraylıyım. O yüzden biz diyorum. <laughs> Çok iyi, 3 tane Galatasaraylı bir araya geldik. Peki Fenerbahçe kaçıncı?
Fenerbahçe 3. abi. Ama şu an Beşiktaş maç eksiğinden dolayı ikinci.
İkinci. Yoksa puan aynı Galatasaray.
O zaman size objektif bir soru soracağım. Bu sene Galatasaray ve Fenerbahçe'ye 10 üzerinden kaç veriyorsun? Senle başlayalım Erkan.
Nasıl yani?
Senin puanını alalım, sonra da Safa'nınkini alalım.
Abi ben Fenerbahçe abi oynayış üzerinden Fenerbahçe çok kötü futbol oynuyor abi.
Çok kötü futbol oynuyor.
Evet. 10 üzerinden 7 veriyorum abi. Çünkü çok güzel çok iyi kadro.
10 üzerinden <laughs> Galatasaray'a kaç veriyorsun? Bak şimdi.
Abi, tamam 10 üzerinden 6 çok iyi kadrosu olmasına rağmen kötü futbol oynuyor.
Fenerbahçe'ye mi 10 üzerinden 6?
Evet abi. Galatasaray kötü yani çok transfer yapamadı ilk yarıda şey yarıda falan ama yine şampiyonlukta tutundu yani yarışta. O yüzden Galatasaray'a 10'da 7 veriyorum.
10'da 7. Yine iyi yani, bir puan fazla verdin.
Hatta 10'da 8 veriyorum abi.
10'da 8.
Beşiktaş'a 10'da 9 veriyorum abi Beşiktaş.
Beşiktaş'a vay.
Daha iyi futbol oynuyor abi bizden.
Bak bu ben Beşiktaş sormadığım halde bak 9 verdi. Adam hakkaniyetli. Evet, sana soruyoruz Safa.
Ben şöyle başlıyorum. Fenerbahçe önce överek başlayayım. Çok muhteşem bir camia diyeyim. Ama Erol hocamız sağ olsun futbol oynatamıyor galiba. Ben Fenerbahçe'ye 5,5 veriyorum.
5.5.
5,5.
Biraz cimri davrandın. Evet.
Beşiktaş'a Sergen hocamızın bu oynattığı güzel futboldan dolayı 7 veriyorum.
Evet.
Galatasaray'a 8 veriyorum çünkü Fatih hocamın en başta ligin başından bu zamana kadar oynattığı zibilyon tane oyun var. Hala da çok güzel bir oyun oynatmaya devam ettiği için ben Galatasaray'a 8 veriyorum.